Bu işke küreşemiz. 20. Asırnıñ başlarında Qırımda 1700'den ziyade cami, medrese ve tekiye olğan olsa, halqnıñ sürgünlikten qaytıp kelgen devrinde Qırımda 60-70 tane cami qaldı. Qalğanlarını hepisini yıqtılar, yoq ettiler. Bu qalğan camilerde minare degen hiç bir şey qalmadı. Bizniñ mezarlıqlarımıznı da tegizlep yoq ettiler. Bizim esasiy yapacaq işlerimiz halqqa İslâm añlatmaq. Onıñ içün biz aftanıñ 2-3 künü Qırımnıñ çeşit köy qasabalarında yürip, cemaatnı toplap, olarğa İslâm dinini añlatamız. Halq çoq bir coşqunlıqnen beraber bu meseleni kütüp alalar. Elbette, televizyonda çıqamız, radioda çıqamız, lâkin televizyon ve radio vaqıtları bizge çoq az berilgeni sebepli bu elbette yeterli degil. Bir aftada 20-25 daqqa televizyondan İslâm dinini ögretmek, elbette bu bizim halqımızğa yeterli degil. Er alda biz adım-adım ögge ketemiz. Bu künde keçen yıllarğa baqqanda Qırımda İslâm dinine uyanış çoq bir közge körünerlik ferq etti. Biz müftiyatımız tarafından Türkiye'den kelgen ocalarnıñ yardımınen beraber birinci kere Qırım tarihında Kiril alfabesinen beraber dualar degen kitabımıznı çıqardıq. İbadet ve dualar degen kitabımıznı çıqardıq. Bu kitapnı halq yazda suvğa suvsağan kibi qabul etip aldı. Bu bizim halqımıznıñ ögge ketmesine, İslâm dinini ögrenmesine çoq büyük yardım berdi.
Kırım Tatarları 1944 yılında yurtlarından sürülürlerken 1945 yılında arkamda görmüş olduğunuz Livatya Sarayı'nda yeni bir sayfası açılıyordu tarihin. Stalin, Roosevelt ve Churchill Livatya Sarayı'nın odalarında dünyanın yeniden bölüşümünün hesaplarını yapıyorlardı. Ne yazık ki bu bölüşümde daha sonra ortaya çıkan bölüşümler gibi pek adil bir bölüşüm olmayacaktı.
Livadya Sarayı'nda el sıkışanlar bir süre sonra kendilerini amansız bir soğuk savaşın içinde bulacaklardı. Dünya iki ayrı kampa ayrılacak ve iki süper güç bir tahterevalli'nin sırtından dünyayı çekip çevireceklerdi. Kırım'ın sürgün yılları Soğuk Savaş boyunca yine sürecekti. Livadya Sarayı'nda ardındaki Osmanlı çeşmesi ve kitabesi bir medeniyetin zarafetini sergileyen iki ayrıntı olmanın ötesinde bu toprakların Osmanlı için vazgeçilmezliğini de belgelemektedirler. Bu topraklara gözü gibi bakan Osmanlı, onu nakış nakış işlemeyi de ihmal etmemiştir. Sivastopol-Yalta yolunda gördüğümüz tabiat adeta başımızı döndürüyor. Bu güzellik yeryüzünde pek az kara parçasında vardır. Burada Kırım'ın Rusların iştahını niçin bu denli kabarttığını anlamak hiç de zor değil. Kırım'dan çıktı bir bulut, hey yar, karşıya yağacak aytır da ağlarım diyor bir Kırım hicret türküsünde. Buradaki karşı Türkiye'den başkası değil, bir bulutun ilk ziyaretgahı olacak kadar yakın. Şu dağlar olmayaydı, topraklar solmayaydı, ölüm hayattan gelir, ayrılık olmayaydı diyor bir Kırım türküsü. Ayrılık günleri artık geride kaldı. Sovyet istibdadı renkleri ve yüzleri soldurdu belki ama kendisi de solup gitti. Kırım yeni bir mucizenin eşiğindedir şimdi. Gülün mucizesi. Bu bereketli topraklar sola yazan gülünü bir gün mutlaka diriltecektir. Kalpleri vatan aşkıyla yanan yiğitler var olduğu sürece gül mucizesini gösterecektir. Aluşta'dan esen yeller göğsüne vurduğunda vatanlarına kavuşmak için yollara düşen yiğitler ne iyi ettik de döndük diyeceklerdir. Minarelerden yükselen ezanlar kalplerini okşadığında atalar toprağında olmanın emniyetini hissedeceklerdir. Tatarlar evine döndü. Kırım da bir gün sahibi aslisine dönecektir Allah'ın izniyle.
Ömrümniñ sırı, yalıñız sensiñ, yüregim yırı. Dünyada.